Saray Marketleri ikinci şubesinin açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Saygıdeğer Belediye Başkanım, AK Parti İlçe Başkanımız, ilçe müftümüz, birbirinden değerli kurum başkanı ve müdürlerimiz, basın mensuplarımız ve çok değerli Seydişehirli hemşerilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Halkımızdan aldığımız güç ile birinci şubesini bir yıl önce açtığımız marketimizin ikinci şubesini Allah'ın izniyle hep birlikte birazdan açacağız. Bu geçtiğimiz bir yılda memleketimizde en çok konuşulan konu market fiyatları olmuştur. Bizler de bu süreçte elimizden geleni yaparak şehrimizin yerel bir markası olmaya gayret ettik ve kazancımızdan fedakarlık yaptık. Halkımız da teveccüh gösterdi, marketimize rağbet oluşturdu. Bizler de bunun neticesinde ikinci şubemizin açılışını bugün sizlerin huzurunda yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Açılış programımıza teşviklerinizden dolayı teşekkür eder. Yeni iş yerimizin memleketimize faydalı olması Allah'tan temenni ederiz. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer Saray Marketlerinin yöneticileri, ilçe başkanlarımız, Seydişehirli hanım kardeşlerimiz, beyefendiler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Soğuk bir gün ama maşallah burayı doldurmuşsunuz. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Gıda insanın olmazsa olmazı. İnsanoğlu dünya gezegeninde yaşamaya başladığı günden itibaren karnını doyurmak zorunda kalmıştır. Yapay ürün ortaya koymaya çalışsa insanoğlu da bunların hepsinin kanserojen madde ürettiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla Allah'ın vermiş olduğu güzel nimetlerin insanoğlu tarafından kullanılması gerekiyor. Yapayların bir faydasının olmadığını gördük. Ve son yıllarda pandemiyle başlayan dünya üzerindeki gıda noktasındaki sıkıntılarla kıyaslalarında bile terekler boş. Şükürler olsun bizim ülkemizde sürekli marketler açılıyor ve gıda tedariki noktasında hiçbir sıkıntımız yok. Bundan dolayı şükretmemiz gerekiyor. Vatandaşla selamlaşırken Yunus abi dediler ki Yunus Bey biz çok seviyoruz. İlçemize katma değeri var. Ama karı mümkün olduğu kadar az olsun. Bize biraz ucuz mal versin. Biz de dua edelim. Hep her şey para değil, bazen de dua ederiz filan dediler. Ben onu da bu aradan dillendirmiş olayım size. Yerelde harcanacaktır. Dolayısıyla yerel marketlerin, yerel bakkalların desteklenmesi noktasında ilçe halkımız olarak hepimiz duyarlı olmamız gerektiğine inanıyorum ve bu noktada da tavsiyede bulunuyoruz. Kardeşlerimize biz hayırlı olsun diyoruz. İlçemize hayırlı, bereketli olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vatandaşlarımız için hayırlı eyle. Helal, güzel rızıklara, sağlıklı rızıklara kavuşma vesilesi eyle. Ya Rabbi, bu müesseseyi vatandaşımızın hizmetine sunan kulların içinde hayırlı eyle. Helalinden bereketli bol rızıklara vesile eyle. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun inşallah.